Oha. Yılana bak. Ben gidiyorum. Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, dünyanın en büyük yılanlarını göreceğiz, inceleyeceğiz. E, öncelikle videoya geçmeden önce eğer videonun sonunda zaten söyleyeceğim bunu, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı.
Yorumda yazın ki düşüncelerinizi ona göre bir video çekeyim arkadaşlar. Şimdi videoyu başlatıyorum.
Geçmişinden beri yaklaşmaktan haz etmediği ve genel olarak ihtiyatla yaklaştığı canlılardan. Bu soğukkanlı yaratıkların çoğu insanları av olarak görmüyor. Fakat içlerinden bazıları o kadar büyük ki yetişkin bir insanı bile rahatlıkla yiyebiliyor. Şimdi nispeten küçük olanlardan başlayalım ve insan yiyebilen dev yılanlara doğru gidelim. Hazırsanız başlıyoruz. Brezilya anakondası. Üç balıkçının dev Brezilya anakondasını nehirden çıkarmaya çalışıp onu dışarı çekerken kaydedilen şok edici video görüntüleri bulundu. Video başında yılanın küçük bottan uzak <clears throat> durduğu ancak bir balıkçının yılanı birkaç kez dürterek rahatsız ettiği ve yılanın kendini savunmak için vücut ağırlığını kullandığı, tekneyi ittiği görülüyor. Yılanın bu davranışından sonra ise balıkçılar yılanı daha uzağa itiyorlar. Yerel basında çıkan haberlere göre bu üç kişi çevre polisleri tarafından dikkatsiz davranışlarından ötürü altı yüz dolar para cezasına ve ayrıca lisanssız avlanmayı yasaklayan bir yasayı ihlal ettikleri gerekçesiyle on sekiz ay hapis cezasına çarptırıldı. Medusa. on iki Ekim iki bin on bir tarihinde Kansas City, Missouri'de yirmi beş metre uzunluğunda retiküle bir piton bulundu. Bu zamana kadar yakalanan
Şunun biraz sesini vereyim arkadaşlar. Ben sesini kıstırdım da sesim duyulmaz diye. Ondan şöyle bir ayarlasam. Tamam. <clears throat> Yani <clears throat> konuşacağım yerlerde böyle videoyu durdururum zaten. Bir dakika. Ee, arkadaşlar bir durdururum da videoyu, geldim şu an izleyelim.
gelmiş geçmiş en uzun yılan olduğu düşünüldü. Tam on yaşında olduğu düşünülen yılanı on beş kişi zorlukla kontrol edebildi. Yılan yakalandıktan
Yani şeyi ayarladım biraz. Ee, kameranın çekiş şeyini ayarladım da o yüzden yani.
hemen sonra kentte bulunan Full Moon Productions tarafından sahiplenildi ve Medusa ismine sahip oldu. Sahiplenildiğinden beri Medusa tavşan, geyik ve domuz etleriyle besleniyor ve tek oturuşta bir geyiği bitirebiliyor. Anakonda. Brezilya'daki bir inşaat sahasında çalışmakta olan inşaat işçileri otuz üç metre uzunluğunda devasa büyüklükte bir yılan buldu.
<clears throat>
Altamira mağarasında bir patlamadan sonra ortaya çıkan dev yılan dört yüz kilogram ağırlığında dev bir anakondaydı.
Oha.
Bir inşaat
Bir dakika. Şimdi bir yakınlaştır.
Sadece beni göster şu an. Bu yılan tam dört yüz kilogram ağırlığında. Şu an boyunu söylemedi. Ben bir de sesini duymuyorum, az geliyor. Yani boyunu zaten baya vardır diye düşünüyorum. Yani dört yüz kilogram, bir de bu şeylerle bağlamışlar. E, zincirlerle. Tamam, şimdi normal kameraya geçebiliriz.
Devasa gövdesini görmek mümkün.
Haydi.
Ve bu video sizlere Jennifer Lopez ve Jon Voight'un başrollerini paylaştığı Anaconda filmini hatırlatabilir. Daha sonra inşaat işçileri bir metre çapa sahip anakondayı zincirlerle bağladılar ve daha sonra sarı benekli derisini seyircilere göstermek için vinçle havaya kaldırdılar. Ancak anakondaya zarar verip vermedikleri belli değildi. Zincirlenmiş yılanın görüntülerini içeren videolar YouTube platformunda oldukça eleştiri aldı. Birçok kullanıcı yılana eziyet ettikleri gerekçesiyle işçileri suçladı. Dünyanın en büyük yılanı. iki bin on altı yılında Malezya'da bir inşaat sahasında yirmi altı nokta iki fit uzunluğunda bir piton bulundu. Ama yılan yumurtlamaya başladıktan üç gün sonra yaşamını yitirdi. Malezya yılanı yaklaşık on dokuz nokta üç fit veya beş nokta sekiz metre olan bir kamyondan bile daha uzundu. Ayrıca Medusa'dan da uzun olmakla beraber
Oha, şu yılana bak. Şu yılanı bir gösterebilir miyiz sadece? Bakalım. Hatta videoyu ilerletelim.
Guinness Rekorlar kitabına göre şu ana kadar bulunmuş en uzun yılandır.
Oha.
Şu ana kadar hiç kimse yılanın yumurtlamaya başladıktan sonra neden öldüğünü kanıtlayamadı. Bu boyutta bir yılan yetmiş beş defa yumurtlayabilir.
Bir de bu yılan ölmüş arkadaşlar üç gün sonra. Yumurtladıktan üç gün sonra. Bunun kanıtı yok, bir belli değilmiş. Şimdi arkadaşlar arada bir videoyu böyle bölüyorum ama kusura bakmayın yani. Şimdi izleyelim.
The Nabau. Efsaneye
Oha. Şu yılana bak. İzleyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Mecburen. Ama yani bu yılan ejderhayla, yani nasıl diyeyim, ejderhayla alakası bir şeymiş galiba. Şunu bir izleyelim de.
göre The Nabau yüz
Yani duyduğuma göre, yani bu videoda öyle söylüyordu ama bir bakalım.
metreden daha uzun, bir ejderhanın başına ve yedi burun deliğine sahip olan korkunç bir yılandı. Uzunca bir nehirde yüzen devasa yılanın fotoğrafını gören Borneo yerlileri bu efsane yaratığın geri döndüğüne inandılar. Taşkın bölgelerini helikopterle izleyen bir ekip görevlisi tarafından çekilen bu fotoğraf, gerçek mi yoksa Photoshop çalışması mı tartışmalarını başlattı.
Bak zaten arkadaşlar şurada kırmızı e, alandaki yılan.
Hatta New Straits Times gazetesi ve Kaul bile okuyucularına fotoğrafla ilgili kendi yorumlarını bildirmelerini istedi. Yılanı gördüklerini iddia eden yerliler ona farklı hayvanların biçimine
Şunu bir böyle bir bak. Şu yani nasıl bir hayvandır bu ya? Şunun ağzına baksın. Baya bir korkunç yani.
dönüşebilen eski bir deniz yılanının adını verdiler. The Nabau.
Neyse devam edelim arkadaşlar.
Bununla birlikte daha sonra söz konusu resmin bir aldatmacı olduğu ve su kütlesinin ne Amazon havzasına ne de Borneo Nehri'ne ait olduğu, aslında Batı Orta Afrika Kongo'da bulunan Kongo Nehri olduğu ortaya çıktı.
Bu uçaktan mı çekilmiş ya? Uçaktan bir görüntü alınmış herhalde bu. Çünkü uçağın şeyi vardı ya.
Titanoboa. İnsanlar altmış milyon
Dur dur. Geri sardır. Geri sardır. Adamın yiyişini göstereceğim arkadaşlar, o yüzden.
Kongo'da bulunan Kongo Nehri olduğu ortaya çıktı. Titanoboa.
Neyse geçelim ya, boş ver.
İnsanlar altmış milyon yıl önce dinozor yok oluşundan sonraki dönemde bir boğa yılanının kayıp bir dünyaya hükmettiğine inandılar.
İzlemeyi verem.
Bir bilim insanının hayatta bir kez olabilecek bir şey dediği şaşırtıcı Titanoboa keşfi La Guajira, Kolombiya'daki Seracı'nda dünyanın en büyük kömür madenlerinden
Yani arkadaşlar şunu söyleyeyim, böyle ilginç e, videolar istiyorsanız aşağıya like atmanız yeterlidir. Arkanıza izleyip izlemek kalıyor. Ben de bu videoyu hazırlayıp size sunacağım zaten.
birinde çalışan bir grup bilim insanı Titanoboa halkın hayal gücünde T-Rex'e bile meydan okuyabilecek boyut ve özelliklere sahipti. Öğrencinin kömür madeninde ilgi çekici bir keşif yaptığı iki bin iki yılında Pelias'ın döneminde eski bir yaşadı. Nebraska Üniversitesi'nin başında bulunan Jason bu eski zamanın tüm gizemlerini ortaya çıkardı ve Titanoboa'nın nasıl yaşadığını, nasıl avlandığını tam olarak açıkladı ve dev yaratığın neye benzediği biraz olsun anlaşıldı. Titanoboa'nun gerçek boyu Belçikalı savaş pilotu ve filo lideri olan Reddy Van Leer, Kongo'daki bir toprakta gördüğü devasa büyüklükteki
Arkadaşlar bu yılanın mesela var ya, işte o yılan normalde buradan bak ben size özet geçeyim. on beş metre yani tespit edilmiş, sonra araştırılmış, biraz daha e, kontrol edilmiş, sonra olacağı söylenmiş boyu.
Lear'i şok etkisinde bıraktı. <clears throat> Mürettebatından etraf. İşte bunlar tam da yılan helikopterlere saldırmaya başladığı zaman gerçekleşti. İlk bakış metre uzunlukta olduğu belirlendi.
Helikoptere saldırıyor zaten. Yani bu yılanı ne bileyim.
Fotoğraflar incelenmesi ve yorumlanması için bu olaydan sonra kayıtlara geçen en uzun yılan.
Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Video bu kadardı. Tabi şu an siz şu altta yani videonun kaç dakikalık olan kısmında uygulamanın adı yazıyor. Ondan video, video belki kaç dakikalık olduğunu göremiyorsunuzdur ama ben size söyleyeyim, beş dakika elli bir saniye. Ondan şimdi videoyu beğendiyseniz dediğim gibi videonun başında söyleyeceğim dedim. Like atmayı unutmayın. Bakın atın. Ee, dislike de atabilirsiniz. Zaten bunu söylüyorum. Abone olmadıysanız da abone, abone olmadıysanız da abone olun. Şimdi neyse biz de e, teşekkürler. E, bu da e, daha çok siz anladınız zaten. Çekmemi istiyorsanız bu videoların devamını like atın.